Hücre, canlıların en küçük yapı taşlarından biridir ve tüm canlıların temel yapı birimidir. Hücreler, birçok farklı işlevi yerine getiren çeşitli kısımlardan oluşur. Hücre zarından başlayarak, sitoplazma ve çekirdek olmak üzere hücrenin en temel üç kısmına odaklanalım. Hücre zarı, hücrenin dışını saran ve onu koruyan bir yapıdır. Bu zar, hücreyi dış etkilerden korur ve hücreye giren ve çıkan maddeleri kontrol eder. Hücre zarının seçici geçirgenlik özelliği, hücrenin hayatta kalması için hayati önem taşır. Sitoplazma ise hücre zarının içinde yer alan, gölemsi bir sıvıdır. Bu sıvının içinde, hücrenin yaşamsal faaliyetlerini sürdüren çeşitli organeller bulunur. Sitoplazma, hücre içindeki tüm kimyasal reaksiyonların gerçekleştiği yerdir. Aynı zamanda organellerin birbirleriyle etkileşim kurduğu bir ortam sağlar. Çekirdek, hücrenin yönetim merkezidir. Hücrenin çoğalma ve protein sentezi gibi hayati işlevlerini kontrol eder. Çekirdeğin içinde, hücrenin genetik bilgilerini taşıyan DNA bulunur. Bu genetik bilgi, hücrenin nasıl çalışacağını ve nasıl görüneceğini belirler. Hücrede bulunan organeller, hücrenin farklı işlevlerini yerine getiren küçük yapılardır. Mitokondri, hücrenin enerji santrali olarak görev yapar. Besinlerden enerji üretir ve hücrenin ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. Ribozom, protein sentezini gerçekleştiren organeldir. Hücrenin çalışması için gerekli proteinlerin üretiminden sorumludur. Endoplazmik retikulum, hücre içi madde taşımada görev alır. Ayrıca protein ve lipidlerin sentezi gibi görevleri vardır. Golgi cisimciği, hücre içinde üretilen maddeleri paketleyerek hücrenin dışına gönderir. Lizozom, hücre içindeki atık maddelerin parçalanmasını sağlar ve hücrenin temiz kalmasına yardımcı olur. DNA, gen ve kromozom kavramları hücre biyolojisinin en önemli konularından biridir. DNA, hücrenin genetik materyalini taşıyan moleküldür ve bu bilgi, hücrenin nasıl çalışacağını belirler. DNA, belirli özellikleri taşıyan bölümlere ayrılır ve bu bölümlere gen adı verilir. Her gen, belirli bir proteinin üretilmesini sağlar ve bu proteinler hücrenin işlevlerini düzenler. Genler, kromozom adı verilen yapılarda toplanır. İnsan hücresinde 46 kromozom bulunur ve bu kromozomlar, ebeveynlerimizden aldığımız genetik bilgileri taşır. Kromozomlar, hücre bölünmesi sırasında kopyalanır ve yeni hücrelere aktarılır.
Bu süreç, canlıların büyümesi ve gelişmesi için kritik öneme sahiptir. Sonuç olarak, hücre, hücre organelleri ve genetik materyal arasındaki ilişki, canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri için birbirini tamamlayan bir sistem oluşturur. Hücredeki bu karmaşık yapı, tüm canlıların işlevlerini yerine getirmesini sağlar ve bu yapı sayesinde yaşam devam eder.